Başladı kayıt. Abi böyle videolar hazırladık. Arkadaşlar bilgisayar oynuyorum. Sesim duyuluyor mu bilmiyorum. Duyulmuyorsa yapacak bir şey yok. Bilgisayardan oynuyorum. Şuraya yazayım. Bilgisayardan oynuyorum. Arkadaşlar İngilizler için
I play on computer.
Bilgisayardan oynuyorum.
neyse. Şimdi ne yapsak? Hayır. Bu oyunda şey yapıyoruz. Neden konuşuyorum bilmiyorum. Büyük ihtimalle sesim duyulmaz. Arkadaşlar bir Aa, Kerem'i unuttuk.
Ben kendim gidiyorum abi ya.
E sen gittin mi?
Gittim böyle.
Ha. Dur ben seni almaya gidiyorum. Sakın ölme. Hayır. No.
Abi dur, buradayım.
Gel Kerem.
Güzel karşılaşmışsınız ha. Tamam. Teşekkürler abi.
Taksici.
Hey taksici. Efendim bininci. Alır mısın beni? Yürür müsün artık? Ben gelemezdim. Neyse sısısı. Elinin başı.
Kerem.
Tut tut. Tut tut tut. Bilgisayar temsilci.
Allah razı olsun. Sesim açık mı? Yorumlara yazarsınız. Ya da like atarak belirleyebilirsiniz. iki yüz abone için teşekkürler.
iki yüz on beş abone olduk ya.
Allah!
iki yüz on beş, iki yüz,
iki yüz on üç.
iki yüz on üç mü oldu?
Evet, azaldık. Önemli olan iki yüz olmamız. Abonemiz. Uuu.
Aboneler düşmesin, artsın.
Ama bak çok kişi yani dinlemiyoruz.
Yani iki yüz aboneyiz. Ay iki yüz diyorum, iki yüz on üç. iki yüz on dokuz, iki yüz kırk, iki yüz.
Bitmesine az kaldı arkadaşlar. Bitince videoyu kapatacağım. Kısa bir video olacak. İnşallah sesim duyuluyordur. Bağırmam mı lazım? Şu anda iyi mi?
Yok, sesin kısılır. Sesin azıcık kısılır.
Yok, o kadar bağırmam.
He tamam.
Vık vık. <laughs>
Bakın.
Yani Türk'üz arkadaşlar. Türkiye'de yaşıyoruz. Benim de Türkiye. Bu arada noob olan benim noob. Türkiye şapkalı benim. Öbür Robux'lu abim. Öbür Robux'lu.
Aa, bitiyor arkadaşlar. Like atıp eğer varırsak abone olun ve like atın.
Vardık. Amca, amca bayılacak.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Amca bayılacak. Düşüyorum. Michael Jackson.
Görüşürüz.
İyi bir video oldu ya.